Merhaba sevgili takipçilerimiz, Tekno Test kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, bir süredir kullanmış olduğum şarj cihazımı tanıtacağım sizlere. E, biz ürünleri önce kullanıyoruz. Şunun açıklamasını yapayım. Sonra sizlere, sizlerle bir tanıtım videosu hazırlıyoruz. Bu e, deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yani kullanmadan bir ürünü kesinlikle tanıtmıyoruz. E, bu ürünü yaklaşık üç aydır kullanıyorum arkadaşlar. E, ithink e, marka hızlı şarj cihazı ve aynı zamanda çift girişli bir şarj cihazı. Kısaca e, kutudan bahsedeceğim size. E, kutuyu açtığınızda Type-C kablosu içinden hediye çıkıyor. Bu arada Migros'tan aldım. Kipa, Migros. Oradan aldım cihazı. Ee, güzel bir kablosu var. Ee, Type-C bağlantılı. Ee, ama ben bunu kullanmıyorum. Çünkü telefonum e, maalesef micro U S B'yi destekliyor. O yüzden micro e, U S B kablosu kullanıyorum. Bu arada toplam gücü dört nokta iki amper. Ve Qualcomm, yani hızlı şarjı destekliyor arkadaşlar. Qualcomm e, akıllı telefonlarda sunulan hızlı şarj desteği. E, kutunun üzerinde yazan özelliklerden bahsedeceğim sizlere. Isı koruması var şarj cihazının içinde. Kısa devre koruması var. Aşırı akım koruması var. Aşırı voltaj koruması var. Evet arkadaşlar, e, size şundan bahsedeyim. Qualcomm üç nokta sıfırı destekliyor. E, Yani bilmeyenler için söylüyorum. Qualcomm bir nokta sıfır, iki nokta sıfır ve en son sürümü üç nokta sıfır destekli. Yani ne kadar üç nokta sıfır tabii ki yüzde yetmiş beş daha hızlı şarj ediyor bir nokta sıfıra göre. E, şu cihazın özelliklerinden bahsedeceğim. Auto I D yazıyor. Arkadaşlar, Auto I D'ye taktığınızda cihazınızı otomatik olarak algılıyor. Yani kaç volt olduğunu e, tanımlıyor. Yani kaç amper enerji vermesi gerektiğini kendisi ayarlıyor. Şöyle yanlış bilgi vermeyeyim. E, Auto I D'de çıkış gücü beş volt. E, iki nokta dört ampere kadar çıkıyor. Ama çıkışı sabit beş volt arkadaşlar. Yani telefonunuzda kullanabilirsiniz. GoPro'nuzu şarj edebilirsiniz. Yani sadece beş volt sabit çıkış, değişken akım veriyor arkadaşlar. iki nokta dört ampere kadar destekliyor. Auto I D yeşil olan. Turuncu olan yazıyor zaten Qualcomm üç nokta sıfır hızlı şarj.
Ee, burada bu modda hızlı şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu. Peki bu hızlı şarj neyi destekliyor? Onu da söyleyeyim size. Burada değişken bunun desteklediği format. E, hemen doğru bilgileri okuyayım size. üç nokta altı voltla altı volt arasında üç amper veriyor. Yani üç nokta altı voltla şarja başlıyor. Birinci seçenek. E, üç ampere kadar, maksimum üç ampere kadar destekliyor. Yani üç nokta altı voltla da şarj edebilir, altı voltla da şarj edebilir arkadaşlar. Diğer seçeneğimiz yine bu. Turuncu olandan bahsediyorum. Yeşil olanı bitirdim. altı voltla dokuz volt destekleyen telefonlar için de maksimum iki ampere kadar. Yani altı volt ve dokuz volt arası iki ampere kadar şarj desteği sunuyor. Ve en son dokuz volt on iki volt arası bir buçuk amper destekliyor. Yani buradaki bu voltları otomatik telefonun hızlı moduna göre hangi şarja uyumluysa algılıyor. Voltunu kendisi seçiyor. Amperleri de üzerinde yazıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yaklaşık üç aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Zaten mümkün olduğunca fiyat performans ürünlerini sizlere aktarmaya çalışıyorum. Aynı anda dediğim gibi önemli, iki tane telefonunuzu, tabletinizi, aynı anda iki cihazınızı şarj edebiliyorsunuz sağlıklı bir şekilde. Evet, bu sefer e, arkadaşlar maksimum otuz watt güç kullanabiliyorsunuz. otuz watt'a kadar destekliyor. Bu da gayet güzel, başarılı diyebilirim arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa bununla ilgili e, yorumlar kısmında e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi sorabilirsiniz. Bir başka test videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.